bin kırk dördüncü haftamızda otuz iki yıl önce Cizre'de gözaltına alındıktan sonra kaybedilen Ali Karagöz için adalet istiyoruz diyerek buluştuk. kırk iki yaşındaki altı çocuk babası Ali Karagöz, Cizre merkezdeki Cudi mahallesinde yaşıyor ve hayvan ticaretiyle geçimini sağlıyordu. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz doksan üç sabahı erken saatlerde askerler ve Kamil Atak'a bağlı korucular evine bas-, baskı. Ayşe Karagöz eşini zorla götürülen, götüren askerlerin peşinden gitti. Bir süre sonra yolda Şevkiye Aslan ile karşılaştı. Şevkiye, eşi İskan Aslan'ın da gözaltına alındığını ve Ali Karagöz'le ellerinden birbirlerine bağlanarak korucubaşı Kamil Atak ve Kukel Atak'ın evinin altındaki bodruma götürüldüklerini söyledi. Ayşe Karagöz, eşinin serbest bırakılmasını talep etmek için Atakların evine gitti. Ancak eşini sormaya devam ederse kendisinin de öldürüleceği tehdidiyle karşılaştı. Bunun üzerine savcılığa dilekçe ile başvurdu ve eşinin bulunmasını talep etti. Ayşe Karagöz daha sonra savcılığa verdiği, verdiği dilekçeyle ilgili gelişme olup olmadığını sorduğunda dilekçesinin işleme konmadığını öğrendi. Eşini aramaya devam eden Ayşe Karagöz sürekli tehdit edildi, hiçbir bilgiye ulaşamadı. iki bin dokuz yılında Midyat Cumhuriyet Başsavcılığına ifade veren korucu Mehmet Nuri Binzet, Kamil ve Kukel Atak'a ait Cudi Mahallesi'nde bulunan evin bodrum katlarında nezarethane olarak kullanılan odalar bulunduğunu, buraya getirilen kişilerin Cemal Temizöz'ün bilgisi dahilinde sorgulandıktan sonra infaz edildiklerini anlattı. Ayşe Karagöz on sekiz Mart iki bin dokuz tarihinde Cizre Cumhuriyet Başsavcılığına tekrar başvurdu. iki bin dokuza dört yüz otuz beş soruşturma numarasıyla ifadesi alındı ancak bugüne kadar etkili bir soruşturma yürütülmedi. Ali Karagöz'ün akıbeti karanlıkta bırakıldı, bilinen failleri cezasızlıkla korundu. Kaç yıl geçerse geçsin Ali Karagöz ve tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları içinde hakaret et, ay, hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon. Şimdi bize kayıp yakınları İkbal Eren, Hanım Tosun ve Hanife Yıldız seslenecek.
Değerli, değerli basın emekçileri, otuz yıldır biz buradayız. Kaç bayram geçmiş? elli dokuz bayram geçti. Biz kaybedilen insanların mezarları olmadığı için burayı kendimize mezar olarak insan hakları savunucularıyla birlikte onu biliyoruz. Buraya geliyoruz. Ama biz sadece kendimiz için burada olmadık ve olmayacağız da. Çünkü gördüğümüz şu ayın yirmi üçünden bu yana yapılan şu zulümü o gençlere yapılmasın diye, adalet herkes için, hukuk herkes için olsun diye, ne yazık ki bunların hukuku, adaleti kendine gelende var, bizlere gelende yok oldu. Buradan Maltepe mitingini hak, hukuk, adalet ve özgürlük için yapılan mitingi de selamlıyoruz ve yüreğimizle onların yanındayız. Kusurumuza bakmasınlar, biz mecburen buraya geliyoruz. Buradan o işkenceci polislere de şunu söylemek istiyorum. Bakın, siz onların annesinden, babasından aldığınız maaşla yaşıyorsunuz. Ama o gençleri o zulme, işkence yapmayla ne elde edeceğinizi bilemediğiniz için bunu yapıyorsunuz. Yani öfkenizi asıl savcılara ve hakimlere çıkarın. O savcılar, o hakimler otuz yıldır biz burada adalet ararken kaybedilen insanlarımızın e, işkence edenler yargılansın diye hep haykırdık, hep seslendik. Ne yazık ki görmediler, duymadılar ve bir de şunu söylemek istiyorum. Ya ortada bitki diye bir turp var, onu almışlar eline. Asıl Ankara'daki dina, büyük dinazoru, dinozorun yavrusu nerede? Onu çıkarın. Asıl yargılanacak olan onlarkene ve hak, hukuk, adalet ve kendi haklarını arayanları yargılamak neyin nesi? Bu yargı değil, zulümdür. Bu tek kişilik talimatıyla yapılan bir zulümdür diyorum. Teşekkür ediyorum.
Herkese merhaba. Ee, bayramlar insanların, küslerin barıştığı, sevgiyle birbirine sarıldığı e, günler olarak toplumumuzda bilinir. Ama biz kırk beş yıldır, yani seksen dokuz bayramdır sevgisiziz. Sevgimiz yarım, duygularımız eksik. Çünkü sevdiklerimize sarılamıyoruz. Onlara sarılamadığımız gibi mezar taşlarına da dokunamıyoruz. Çünkü yok. Ee, bu bayram da böyle. Biz Hanife annenin söylediği gibi Galatasaray Meydanı'nı sevdiklerimizle buluşma mekanı olarak seçtik. Bu mekan özellikle de bayramlarda sevdiklerimizin fotoğraflarına sarılarak oturduğumuz bir meydandı. Ama yedi yıldır onu da bize çok gördüler. Galatasaray Meydanı'nı kapattılar bariyerlerle. Burada yine eksik fotoğraflarımıza sarılıyoruz. Bu kadar insan sevdiğinin fotoğrafına sarılıyor. O ka-, oysa biz o kadar çokuz ki, o kadar çokuz ki karşıdan bakıyor kayıp yakınları. Bu nedenle, e, bayramı da vesile ederek bir kez daha, e, yönetenlere sesleniyorum. Galatasaray Meydanı'nı görün artık. Kayıplarımızın akıbetini açıklayın. E, onları bize teslim edin diyorum. E, bu haftada karanfillerimizi tüm kayıplarımız için. Kim? Pardon. Pardon. Pardon.
Belki yola, yolda geçenler diyecekler acaba bunlar niye bu resimleri burada tutuyorlar? Evet, bugün Arefe günü. Herkes mezarlığa koşuyor. Ama maalesef biz Galatasaray'a koşuyoruz. Çünkü Galatasaray'da otuz sene önce dünya, hadi Türkiye'nin kulakları kapalı, bizi duymuyor. Gözlerini kapatmış, bizi görmüyordu o dönemde. Hala da görmüyor.
Biz Galatasaray meydanında otururken dünya bizim sesimizi duydu burada. Bizim için o, o kadar önemli ki burası. Çünkü mezar taşlarımız yok, mezarlarımız yok. Bugün de yine sabah erkenden hiçbir şey yapmadan Galatasaray'dan Galatasaray'a koştuk. Evet, bu güzel insanların resimleri niye tutuyoruz? Çünkü mezarları yok. Hangi çukurda olduğunu bilmiyoruz. Hangi kimsesizler mezarında olduğunu bilmiyoruz. Hangi toplu mezarlarda, hangi kimsesizlerde hiçbirimiz bilmiyoruz. Onun için nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Bu güzel insanların suçu neydi diyeceksin. Siyasi bir kimliği vardır. Bu kayıpların yüzde doksan dokuzu siyasi kimlikleri vardı, siyaset yapıyordu. Gözaltına alındı ve gözaltında kaybedildi. Eğer gerçekten size göre bir suçu varsa yargılanıp hukuk devletisin ya, yargılanıp idam etseydi, ceza verseydi size göre. Ama bu güzel insanların hiçbirisinin suçu yoktu. Ülkeyi yönetenler şu an siyaset yapıyor, evet. Bunlar da siyaset yapıyor. Ama maalesef yargısız infaz yaptılar. İşkence yaptılar ve götürüp yol kenarlarında bazılarının cesetleri bulundu, bazıları hala bulunmuyor. Biz de şöyle sesleniyoruz. Evet, yarın bayramdır. Sevdiklerinin yanına gideceksin. Ellerini öpeceksin. Mezarlığa gidip torunların, çocukların elini tutup büyüklerinin mezarlarını ziyaret edeceksin. Karanfil koyacaksın. Ama dönüp bir Galatasaray'a bakın ya. Bize de bir mezar taşı gösterin. Biz de bu karanfillerimizi o mezarlığa götürüp bırakalım. Sevdiklerimizin yanına gidelim. Maalesef yok. Ama şunu da söylüyorum. O güzel insanlar nerede yatıyorsa yatsın. O pırıl pırıl insanlar nerede yatıyorsa yatsın. Ama ruhu o kadar güzel yerlerde ki hiç merak etmeyin. Herkesin vücudu çürüyor ama güzel ruha ihtiyaç var. Onların güzel ruhu içimizde, dilimizde hiçbir zaman unutmuyoruz, unutturmayacağız. Tabii kayıp kalana kadar onların hesabını soracağız. Bunu iyice bilsinler. Biz sevdiklerimizde asla ve asla vazgeçmiyoruz. Geçmeyeceğiz, unutmuyoruz, unutturmayacağız.
Bu hafta
Berkay'ı da unutturmuyoruz.
bu hafta
Tüm gençleri unutturmuyoruz.
karanfillerimiz Ali Karagöz ve tüm kayıplarımız için.
Karanfillerimizi mazarsız insanlara, mazarı olmayan.
Tüm kayıplarımız için.